Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Viva Video öğreteceğim. Ama oraya tabii ki de beş dakikalık video videodan fazlası para ödemeniz lazım. Ya da bilmiyorum, ben bunu bunlar paralarda pek bilmiyorum. Ama sanırım beş dakikalık beş dakikalık bir video, yani beş dakikadan fazla bir video olan e, onun video olana para ödemeniz lazım. O yüzden şimdi de bir birkaç saniyelik bir video öğreteyim. Bekleyin. Örneğin şimdi ben bu videoyu yapmak istiyorum. Bir bakayım hangisi. Videoları açayım. Tamam, tamam. Tamam, bunu seçeceğim. Tamam mı? Seçtim ya. Bakın isterseniz. Seçtim ya. İstediğim editi yapabilirim yani. Buradan Buradan e, efekti seçeceğim. Burada seçenekler var. Ben de tabii ki de dinamiği isteyeceğim. Dinamik. Sonrasında sonrasında istediğim efekti seçeceğim işte. E, bu efekti seçeceğim. Done dedim. Yani tamam dedim. E, şimdi de istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ee, bu efekt, yani istediğiniz efekti bile seçebilirsiniz. Şimdi de kesmeye gelelim. Örneğin bunu kesmek istiyorum. Çizginin altında bir sembol var ya. Buna basınız. Ondan sonra e, kesmek istediğiniz yere gelin. Orayı da basın. Ama ben videonun sonunu kesmek istediğim için yok öyle bir seçenek. Şimdi de başkasına gidelim. Ee, örneğin burayı. Burayı kesmek istiyorum. Yine de çizginin altındaki sembolü basacağım. Ve istediğiniz yere kadar. Örneğin ben buraya kadar istiyorum. Ve çizginin altında yine sembolün sembolü basacağım. Ondan sonra sileceğim. Ee, dikdörtgen yani e, dikdörtgen oldu ya. İstediğiniz yerden istediğiniz yere kadar silmek istediğinizi. Beni anladınız belki. O yüzden yani e, kestim ben orayı. Hem de dikkatli bakın. Yani hata yapabilirsin. Çünkü bu biraz zor. Ve sonrasında müziğe gelelim. Oo, daha çok işlerimiz var. Şimdi de müziğe gelelim. Tamam, burada isterseniz e, siz yapın. Siz müziği söyleyin. Burada isterseniz siz müziğe efekt ekleyin. Burada da müziği seçin. Tamam mı? Buraya geldim. Şimdi ben pop'u istiyorum. Pop. Ee, şimdi de müziği seçiyorum işte. İstediğiniz müziği falan.
Ben de yani buradan seçmiyorum da çünkü buradaki müzikler çok kötü. YouTube'a giriyorsunuz, orada seçersiniz yani. Ben ben bu yöntemi kullanıyorum ama artık size göre. Tamam, şimdi de e, yazıya gelelim. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Hem de onu translate yapabilirsiniz. Yani başka dile çevirmek. Örneğin ben e, yazayım bir bakayım. E, selam yazacağım. Tamam mı? Sonrasında bir çevireyim. Heh, istediğiniz e, e, dile çevirebilirsiniz yani. Tamam mı? Sonrasında diğer diğerine gidelim. Overlay. Ben bunu denemedim vallahi arkadaşlar. Kusura bakmayın da onu denemedim. Pek de bilmiyorum da ama deneyeceğim yani. Heh, burada videoları seçiyorsunuz. Anladım. Yani burada videonun üstüne video eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Tam. Ee, aa hayır. Ee, şarkı yani video değil de. Ha, fotoğraf. Yani videonun üstüne fotoğraf koyabilirsiniz burada. Efekte gelelim şimdi. Efekti biliyorsunuz siz zaten. Öğrettim size. Sticker'e gelin. İstediğinizi koyabilirsiniz yani. Yani burada istediğinizi koyacaksınız işte. Şimdi de sonrakisine gidelim. Cloud. Bunu bilmiyorum valla. Going to U S A. Arkadaşlar bunu denemeyeyim. Telefon bozulur. Tamam. L effect. Burada F'in yaptığınız